Burak Sarıtiken, Mustafa Güneş, Burak Dağdemir, ben Derbeder. Burası Platonik Aşkın memleketi, burası Gaziantep. Biz her zaman buradayız. Hadi çek baba çek. Derbeder Arabesk Rap farkıyla. Uzun zamandır, uzun zaman oldu şarkı söylemeyeli. Uzun zamandır yine sizlerle beraberim. Desteklerinizi bekliyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Eyvallah. Sevda değildi bu, sanki bir düştü. Sürecek diyordum sonsuza kadar. Takvim yaprağına platonik aşk düştü. Aramıza girdi bu kara duvar. Takvim yaprağına ayrılık düştü. Aramıza girdi bu kara duvar. Beni bekledinse yorgun yağmurda karda, beni bekledinse deli rüzgarda, beni bekledinse Sümeyye yorgun yıllarda, susuz yüreğimde çiçekler açar. Ben ağam bir binasında taşımış olsam da ben seni unutamadım. Ben seni şu kalbimden atamadım. Hala seviyorum. Bu nasıl bir aşk, bu nasıl bir sevda ben anlamıyorum. Gel, gel seni deli gibi seven kalbime sık. Kımıldarsam şerefsizim, kımıldarsam namerdim. Ama yeter ki sen olan aşkımı karşılıksız bırakma. Güzelim bak yine senin adına şark- şarkılar söylüyorum. Belki feryadımı duyarsın diye. Belki sen olan aşkımı duyarsın diye yine senin adına şarkılar söylüyorum. Her şeyden vazgeçiyorum. Kendi canımdan vazgeçiyorum ama bir türlü senden vazgeçemiyorum. Her ezan okunduğunda ellerimi açıp seni Rabbimden diliyorum. O güzel kalbin sahibi ben olmak istiyorum. Yüzüğün ay ışığı bir an vuran bir koydu. Saçların geceme zaman yoluydu.
İçin güneşlerle dolu doluydu. Önce gözlerime gelirdi bahar. İçin güneşlerle Sümeyyam dolu doluydu. Önce gözlerime gelirdi bahar. Beni bekledinse yağmurda karda, beni bekledinse deli rüzgarda, Sümeyye beni bekledinse, Sümeyyam yorgun yıllarda, susuz yüreğimde Sümeyye çiçekler açar. Unutamadım güzelim. Ben A on bir binasından taşınmış olsam da, sen de A on bir binasından taşınmış olsan da ben seni unutamadım. Bu gönlüm ile de Sümeyye Sümeyye diyor, senden vazgeçemiyorum. Her ezan okunduğundan seni Rabbimden diliyorum. O güzel kalbin sahibi ben olmak istiyorum. Nereye baksam hayalini görüyorum. Her şeyi bana seni hatırlatıyor. Bu Seyran Tepe seni bana hatırlatıyor. O A on bir binası seni bana hatırlatıyor. Ben senden vazgeçemiyorum. Bana oldu ama Bana oldu ama senden vazgeçmemi isteme. Görüyorsun ben senden vazgeçemiyorum. Kendi canımdan vazgeçiyorum ama ben senden vazgeçemiyorum. Ben kendi canımı ortaya koydum. Beni beklediğinse yağmurda karda, beni beklediğinse deli rüzgarda, beni beklediğinse Sümeyye yorgun yıllarda, sızı çorak yüreğimde çiçekler açar. Beni beklediğinse yağmurda karda, beni beklediğinse deli rüzgarda.